Evet. Aşağıdaki Mehmet Ali'lerden hangisi cindir? Evet. A. Mehmet Ali Alabora. Hmm. B. Mehmet Ali Birant. C. Mehmet Ali Erbil. D. Mehmet Ali Atıf Bir. Ne diyeyim? Hepsi olabilir. A mı diyeyim, B mi diyeyim? <laughs> C mi diyeyim, D mi diyeyim? İki tane joker hakkınız var. İsterseniz onları kullanın. Danışmalar. Seyirciye sorma ve telefonda danışma joker hakkınız. Danışmalar. Bırak şimdi Joker'i. Sayın Konan, birbirimize kırmayalım. Amidim ben be minim. A da olabilir, B de olabilir. Bir sakal atarım. <laughs> şimdi... ...ışıklara şöyle bir baktığımda... ...Mehmet Ali Alabora... ...zamanında cin bir polis memurunu oynadıydı. O açıdan kafamın içinde olabilir diyorum. Mehmet Ali Erbil, o da cin gibi bir arkadaşımız. ...yetenekli. Mehmet Ali atıp bir... ...o da cin. Bunların hepsi cin. Ama bir şıkkı seçmeniz gerekiyor. Ne diyeyim? Karar veremediyseniz bir joker hakkınız daha var. İsterseniz Karar. onu da... Karıştırma joker'i şimdi bak. Komple süpüyeyim. Komplekliyeyim. Annenin çatına kafayı buradan uçarak koyarım. Aklını alırım Konan. Karar veremediyseniz ben size çekinizi vereyim. O çeki alırım. <laughs> Sana geri vermem. Amadım bemidim, camidim, demedim. Hepsi olabilir. Amadim, bemidim, camidim, demidim. Bitiyor bir lan. Ben veremem Sana sorsalar ne derdin? Siz bana değil de isterseniz bir arkadaşınıza danışabilirsiniz. Benim joker... Ona sorabilirsiniz. Ben Hala var. bir jokeriniz var. Kaç liradayım ben? 750 YTL kazandınız. Bu soruyu bilirseniz 100 750 yok, 500 YTL kazanacaksınız. 750 mi? Evet. Neden o kadar az? Şimdilik o kadar. 7 tane soru bildik gelene kadar. Katlanarak gittiği için bundan sonra daha fazla katlanır. Benim sorumluluğumda değil onun katlanması. Bu sorudan sonra ilerlerseniz 500 bin YTL'ye kadar çıkma şansınız var. Öyle mi? Evet. Ne diyeyim? Ama diyeyim, ben mi diyeyim, cem diyeyim, mi Ben bir şey söyleyemem. İndir elini. Elini çek çenenden. Çek lan İsterseniz bir arkadaşınıza danışın. Benim Hala... Joker hakkım var mı? Var, evet. Telefonla danışma Joker ben... hakkınız var. Joker hakkımı kullanmak istediğimin tam vakti geldiğini düşünmekteyim. Tabii. Kimi arıyoruz? Buradan kimi arayalım? Sen benim yanımda olsan kimi arardın? Bu soruyu bilebilecek bir arkadaşım arardım. Konuş para. O zaman Pala Remzi'yi arıyorum. Pala Remzi? Rem... Pala Remzi Kermes. Tamam, Pala Remzi Kermes Bey'i arıyoruz. İyi akşamlar Remzi Bey. Bağlandın e, mı? Bağlandı. E, beni saç, beni Nasılsınız? Ben Konan Aşık. E, Kim 500 bin istemez ki yarışmasından arıyorum. E, ben Konan. Recep İvedik burada yarışmakta. Bana 1500 YTL'lik soruda takıldı. Bana ne? Sizi aramayı uygun gördü. E, 750 mi, tak, tak. 1500 mi? Kazanırsanız 1500 YTL olur. E, ona böyle konuş. Evet. E, e. Şimdi size soruyu okuyacak. Aklını alırım. E. 30 saniye süreniz var. E, e. Recep Bey buyurun soruyu Remzi Bey'e okuyabilirsiniz. Alo Remzi sen misin? <laughs> He şimdi inandım. <gülüyor> Nasılsın? <gülüyor> hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. Tane <laughs> tane konuş hiçbir şey anlamıyorum. <laughs> evet soruyu okuyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Soruyu <laughs> okuyorum. <okuyayım. gülüyor> Aşağıdaki ee, Mehmet Ali'lerden hangisi cindir? A. Mehmet Ali B. Mehmet Ali Birant. C. Mehmet Ali Erbil. D. Mehmet Ali Atıf Bir. Ali Atıf, Ali Atıf. Ali Atıf Siç. Beni seç, beni seç. Ali Atıf mi diyorsun? de diyorum, de. Mehmet Ali Atıf Bir mi diyorsun? Ali Atıf Siç. Ali Atıf. Ali Atıf Beni saç, beni saç. Süre var mı? Var, var. Biraz daha süreniz kaldı. Ee. daha kaldı, tam olarak. Tam olarak. üzere, süreniz... tam olarak süreyi söyle. Ee. Süreniz bitti. Hadi eyvallah. Hadi sonra da. Evet, benim de korktuğum başıma geldi. Evet. Pala Remzi'yi Mehmet Ali atıp bir dedi. Recep Bey bir karar evet. artık. Sana mı soracağım? Hayır, tabii de e, süremiz ilerliyor. Beni bağlamaz senin sürenin ilerlemesi. Senin yüzünden ilerliyor. Başka Joker hakkın kaldı aldı mı? Maalesef Joker haklarınız bitti. Neden? Çünkü hepsini kullandınız. Bir tane daha versene. Ben ekleyemem. Bir Joker versene. Yarışmanın formatında üç Joker. Konuşma lan. Yarışma formatı filan. Konuşma. Terbiyesiz adam. İndir elini konsantreme atma. Buyurun bir karara vardıysanız. Bir karara vardım. Mehmet Ali Atıp bir diyorum. Emin misiniz? Değilim. Son kararınız mı? Değil. Ama Mehmet Ali Atıf bir diyor. Hadi ne yapacaksın şimdi? <laughs> o zaman son kararınız olduğunu teyit edin. Biz de Mehmet Ali Atıf 1'i işaretleyelim. Mehmet Ali Atıf 1. D. D. Mehmet Ali Atıf 1 dedi Recep Ama değil. emin değilim. Ama emin değil son ama biz yine de artık işaretliyoruz. Daha diyorsun. demedim. Konuşma lan. Kimin sorusunu işaretliyorsun? Orası <laughs> Komplekliyim. Ekşi yazarayım. Kimin sorusunu hiç etmiyorsun. Adamı cinnete getirme. <laughs> Kafa göz dalmayayım buradan. İsterseniz ben size çekinizi vereyim. Ver 750 YTL. Ver çekimi. Ver çekimi. Ali Atip bir diyorum. O Mehmet zaman Ali çeki geri alacağım. Vermiyorum. Ya çeki alacaksınız ya soruya yanıt vereceksiniz. Barış Baran. Sana mı soracağım? <laughs> evet D Ali Atip bir diyorum. Evet Recep Bey D Ali Atip. Ama sormadın. Emin misin ki? Eminsiniz ki eminim, karar verdiniz. Eminim. Eminsiniz. Son kararınız mı? Değil. Bir son kararı varmayı düşünüyor musunuz? Ama diyeyim. Ne diyeyim? Şş. Ne diyeyim bana? Bir yardım et. Gözünü seveyim. Bir yardımcı bulun. Bulaşık makinesi var mı burada? Ne sordunuz? Bulaşık makinesi ver gideyim. Evet kurallar gereği bir cevap vermek durumundasınız. O Artık zaman, bir karara varın. O zaman D ala Mehmet ala atıf 1. Eminsiniz. Son kararınız. O zaman Mehmet ala atıf 1 şıkkını işaretliyoruz. Dikkat ediyorsan cevap vermedin. Başınızı salladığınız için ben... Sallamadım öne eğdim acıyla. <laughs> Sen devam et kafana göre at koştur. Programdan sonra görüşeceğiz. Zaten birazdan sinyal çalar haftaya kalırız.